6'dan 14'e kadar olan doğal sayıların tamamı aşağıdaki kutulara yerleştiriliyor. Her sayı yalnız bir kere kullanılacaktır diyor. Birinci satır ve üçüncü satırdaki kutuların içindeki sayıların karşılıklı toplamları eşit ve 20 olacaktır diye bize söylüyor. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi kesinlikle ikinci satırda olmalıdır diye bize soruyor. Şimdi baktığımız zaman burada karşılıklı toplamları eşit diye söylüyor. Yani karşılıklı dediği zaman bu sayıyla bu sayının toplamı ne olacak? 20 olmuş olacak. O zaman ben ne yapabilirim? Buna 6 deyip buna 14 yazabilirim. Buna 7 dediğimiz zaman buna kaç diyebiliriz? Baktığımız zaman 13 diyebiliriz. Buna 8 dediğimiz zaman buna 12 diyebiliriz. O zaman 12'nin, 14'ün, 7'nin ve 6'nın ikinci satırda olması kesin mi? Değil. Ama baktığımız zaman ben buraya 10 yazdığım zaman 20 olması için bunun 10 olması lazım. Böyle bir şey olabilir mi? Hepsini bir kez kullanacağımız için böyle bir şey olamaz. O zaman bunu kesinlikle ikinci satıra yazmamız gerektiğini görmemiz gerekiyor.